Var mı lan bir şey hiç? Ya anasını sikeyim, bu saatte de hiçbir beynim çalışmıyor ki. Oğlum sizinki de mi çalışmıyor? Maşallah. Biz nerelere girdik oğlum? Benim de bekle bir tane adamım var. Bak size şimdi 10 numara bir şey göstereceğim, tamam mı? Benim adamım nerede? Benim adamım bu. Bu muydu lan? Aha bu. Oğlum bu amın oğlu bir şeyler buluyor var, aklınız durur. Şimdi. Bak iPhone 11 Pro çıkarmış. Oğlum nasıl buluyor? Götünden mi sokuyor çıkartıyor amına koyayım belli değil. Oğlum daha yeni çıktı iPhone Pro amına koyayım, bu adam bunu buldu.
What's up, you guys? We're at the river. I'm with my buddy Hampton. We're gonna look for some cool stuff.
Bir yandaki kankam.
Hopefully find some phones, GoPros, jewelry, sunglasses. I'd love to find a pair of Ray-Bans
<clears throat> Oğlum bu işi yapan adamlar var. Ben de bir ara şey yaptım buna, böyle yeltendim ama bunun için büyük ciddi ekipmanlar lazım.
today. About to get
Şimdi suyun altını boğulmak istemiyorum.
in this awesome water. If we find anything that can be returned back to the owner, make sure to keep watching to the end because we will.
Ma izle bak. Aa dur dur ben interneti değiştireyim dur. Şimdi YouTube'u hiç izliyoruz ya. Yayına çakıyor, anladın mı? Yayına çaktığı için sıkıntı çıkabilir. Bu yüzden ben bir interneti değiştireceğim.
Hampton, big old mug.
Yayın gitti mi lan? Yok. Adam ne gösterdi en son? Ben onu görmedim ya. Kaçırdı mı bir şey? Ya yayın gidiyor. Ma adam bak şimdi ben bir şey buldum mu, önemli bir şey? Yok hiçbir şey bulamamış. Va paso bir eşyası buluyor. 8 tane bulmuş amına koyayım.
Anything yet?
Arada bunu yaparken adam denizi de temizliyor.
Nice.
Amına koyayım bizimkiler olsa geri atar içeriye. Aleykümselam kanks. Ha işte baştan amına koyayım. Bu ne biliyor musun? iPhone 7 Plus bu. Kanat iPhone. İyi ben gördün mü? Ben kendi tanıdım. iPhone 7 Plus bu. Plus Plus benim telefonum. Ananla mı 8'miş amına koyayım.
Someone dropped a phone and a wallet over here.
Bir şey diyeceğim. Bu boruyu takıyorsun ya. Bu borunun içine su girmiyor mu? Mesela ha bu tepeden su girmiyor mu içeriye?
When? Today?
Yeah.
Yoksa adam havayı geri mi püskürtüyor oraya?
Check it out.
Girmiyor mu oraya?
This has been down there for a while, dude.
Giriyor değil mi?
So it's all waterlogged?
Yeah, the water in there with the life proof, that means it's been there for a long time.
Yeah.
Ya tamam. Ananın ama amına koyayım. Siktir git ya. İçinde para da var. iPhone 11 içinde para da var. Artı bunları geri veriyor bu arada, bilginiz olsun. Ya bu arkadaşı ben tanıyorum, Instagram beni takip ediyor. Güzel sakı bu arada. Bayağı güzel, güzel sakı. Onun bir 50 doları var bu arada. Bu adam bunu bu amına soktu mu çocuğun abi peki?
iPhone 11 Pro.
Yüzüğü amına koyayım, başka bir şey yok. Soldakinden varsa sikin amına koyayım.
And cash inside. Did they say what phone they lost?
2 dolar mı? Bana bulsana 2 dolardan bir tane.
Guy lost like his phone and his wallet, which I don't know if it meant like they were in the same thing.
Together, yeah. This thing was open when I found it, so it's all flooded.
<laughs>
It should be fine.
If it was dropped today, I guarantee it's fine.
O da var ha bu arada.
If it was dropped last week, I don't know, man.
Ben de anlamadım onu. Aynı aletten onda da var bu arada.
It can't be that old. I also found a knife, dude. Look at this. I thought it was like a broken part of a knife.
Dur bakarım şimdi bakar.
That's the whole thing. Look at that.
Yarrağını show.
Oh, dude. What's in there? River water? <laughs> Well, I am ready to head back if you are. I had a fun time on the river. Let's take a look
Ne yapıyor amına?
at owners on both of these. Keep watching if you guys. By Kakanarunu
Ama gözlükleri geri vermiyor ona.
or something weird. <laughs>
Gözlükleri söküyor.
It's hard to read in the dark like this. I'll put the price up on the screen if these are worth anything.
20 dolarmış bu.
But this is actually a cool little knife.
Bak 50 dolar desin siksin hemen.
The Real Tree Edge. I'll also look this one up and
Oğlum ananı sikeyim 14 dolar. Ama bizim burada pahalı mı?
I'll put that price on the screen right here. Probably
Oğlum özel edition artı derimleri de var.
the smallest knife I've ever found. What did you find, Hampton?
This Yukon Outfitters, sort of like a off-brand Yeti.
That's nice.
This old, I want to say Spurs National Champions hat.
Onu niye aldınız amına koyayım?
It's caked in mud.
Yeah, I can smell it from here.
<laughs>
Keep watching if you want to see me try to return the phones back to the owners. Thanks to Hampton and Chandler and the crew, and we'll see you guys in the next The past month, so that's a good sign. Let's see
Oğlum telefon benimkinden daha iyiydi.
if that last month of drying out did any good.
Come on, baby. Usually, if it's going to turn on, it'll already have turned on by now. It's not looking good for the iPhone 8.
104 lira mı? Ben sana dedim oğlum %300 lira arası.
So let's move on to the iPhone 11 Pro. And this one was in a little pouch. As you guys saw in the video, the pouch opened.
Aa aynen adam pirinç kullanmış. Sen iyi dikkatli bak ona.
So hoping that this one turns on. I would be so bummed if both of these didn't work. Here we go. Come on, baby, come on. Oh, yes! I love when I see that little Apple symbol.
Allah Allah açıldı bir daha amına kodum ama.
Let's see if it boots up on the way. That's another part of the test. Crap, the logo went away. It might be cycling.
Ne yorulmadım ya.
This is the worst thing when it tries to turn on.
Yapacak bir şey bulamıyorum gece yarısı.
Almost there, but oh yes. Okay, so it does boot up and there's a passcode on it. So I'm gonna pull up the SIM card, put it in the old phone that I have, and try to find the phone number off that SIM card and then give them a call.
Şifreyi bulamazsın ki.
I got this old iPhone 5. Pop this bad boy in there. Let's see if you got the phone number or not.
Sen de kalk.
Oh, I've seen this before. It really helps.
Aa bunun şeyi açık.
They sent me the phone number, but sometimes it'll still work.
Bunun şeyi açık.
So let's try it
Niye takılıyor bu?
4.
and give them the good news.
Donate oku artık bey, ben yatıyorum.
Grab yourself. She just responded and said that I can give her a call.
Video niye takılıyor peki?
So let's call her right now.
Hello.
Hey, this is Dallas. I found your phone in the river. So what happened that day?
Me and a group of friends decided to meet up. I was
Diyor ki adam. Telefonunu buldum. İstersen gel yanıma vereyim sana. <laughs>
the one taking pictures
Aa çok mutlu oldum. Teşekkür ederim Beckham. Hemen gelirim ertesi akşam gece size.
of everyone that day. My phone hasn't been backed up for a year,
Gerçekten çok mutluyum.
so everything I have on my
Allah senden razı olsun.
phone is from like 2012 vibes.
Tuttuğunu altın etsin.
Thank you
Hayırlı cumalar.
so much, Dallas.
All right, you're welcome. Have a good one. So she said she lost all of her photos on that phone since 2012. So that's like 8 years that she'll be getting photos from my contact.
Adamı görüyor mu adamın dibini? E ne yapacağız şimdi bitti. Bu içerik yok da bitti. Aa, bu ne lan? Ya YouTube'den video açamam. İhaleden satın aldığı araç neler çıktı? Bunu açabiliriz aslında. Ya da ha bu ne? Amına koyayım. <laughs> Oğlum bu gerçek mi amına kodum çocuğu?